Sürekli tatlı yeme ihtiyacı duyuyor ve kilo kontrolü sağlamakta zorlanıyorsanız krom mineraliniz eksik olabilir. Krom, kan şekeri kontrolünde önemli rol oynayan temel bir mineral. Krom, insülin hormonunun etkinliğini arttırarak kan şekeri seviyelerini düzenler. Böylece iştah kontrolüne ve vücudun enerji kullanımına yardımcı olur. Ayrıca karbonhidrat, yağ ve protein metabolizmasını destekler. Günlük almamız gereken krom miktarı yaşa ve duruma göre farklılık gösterir. bir sekiz yaş arası çocuklarda günlük yaklaşık on bir on beş mikrogram, dokuz on üç yaş arasında yirmi bir yirmi beş mikrogram, yetişkin erkeklerde günlük otuz beş mikrogram, kadınlarda ise yirmi beş mikrogram krom önerilir. Hamile kadınlarda bu miktar otuz mikrograma, emzirenlerde ise kırk beş mikrograma kadar yükselir. Krom içeren sağlıklı besinlerle günlük ihtiyacımızı karşılayabiliriz. Brokoli gibi yeşil sebzeler, tam tahıllı ekmekler, yulaf, arpa, patates, elma, muz, üzüm gibi meyveler, hindi, tavuk eti, süt ve süt ürünleri krom açısından zengin gıdalardır. Krom eksikliği durumunda kan şekeri seviyelerinde dengesizlik, tatlılara aşırı düşkünlük, ani açlık krizleri, sürekli yorgunluk ve kilo kontrolünde güçlük gibi belirtiler ortaya çıkabilir. Uzun vadeli krom eksikliği ise diyabet ve metabolik sendrom riskini arttırabilir. Kromun aşırı tüketimi de sağlık açısından risk oluşturabilir. Günlük krom alımı için kesin bir üst limit belirlenmemiştir. Ancak aşırı miktarda krom takviyesi mide bulantısı, baş dönmesi, cilt reaksiyonları ve karaciğer fonksiyonlarında bozulma gibi yan etkilere yol açabilir. Krom takviyesi almadan önce mutlaka doktorunuza danışmalısınız. Genellikle sağlıklı ve dengeli beslenmeyle krom ihtiyacı karşılanabilir. Ancak diyabet hastalarında kan şekeri kontrolüne destek amacıyla veya ciddi krom eksikliği tespit edilen kişilerde doktor kontrolünde krom takviyesi kullanılabilir. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Sağlıklı günler diliyorum.